Bagi bagi bagi. Helalsin. Çok iyisin. Yukarı çıktı. Yok aşağı.
Önde. Tamam, bunu aldım.
Adam mıydı? İnsan mıydı?
Karşıda var. Çok iyi, onu da aldım. Onu ben bir çekeyim hemen. Yanında, ya bu aradan geçmiyor değil mi? Yanında arkadaş var mı bakacağım. Galiba yok. Abi biz bir gidip ortaya açalım en iyisi ya. Arkadaşlar hepiniz videoya hoş geldiniz bu arada. Ee, kaydı açmayı unutmuşum başta.
Olsun.
Başta bir şey olmaz zaten, atladık. Vurduk. Sonradan aklıma geldi kaydı açmayı. O kadar e, boş beleş yaşıyoruz bu hayat ya. Şöyle abi P doksan alalım. İleride var zaten. sekiz kişi. Bizden hariç altı kişi var. O en tepeden sıkıyor.
Evet.
Çok iyi abi. Onu bari tekli tekli sıkmasam belki bayardım da. Ben niye böyle bir şey yaptım? Çok iyi.
Canavar, canavar, canavar. Kafayı yiyeceğim canavar. Ha? Ha? Abi ikinin üstüne yanlışlıkla oturdum. Dikkat etmedim de.
Kral öyle kal. Gir oraya. Heh, orada kal. Boom. Bunlar ekip herhalde. Buz muz. Yukarıda arkadaşı. Nasıl S gitmiyor ya? Mol çekti.
Candayım. Maalesef atıyor.
Kap ya ka lan. Kapının önüne atar dedim. Şuraya yukarı çıkacağım yere adam gitti oraya atmış. Molotofun üstüne koştuk.
Bomba bomba vereyim mi?
Benim yukarıdaki baygın tutacak o muhtemelen.
Valla patlatırsın.
Bu dışarıdan geliyor bir tane. Abi bomba alayım ya, eyvallah sağ olasın.
Patlatamam.
Yok patlamıyor ki. Şimdi patlattım ben de. Bum. Sağda arkadaşın tutuyor kesin. Tutmuyor, adam loot yapıyor. Vallahi bravo kanki ya. Aha.
Adam abi ben aynı kardeşim.
Onu da baydık. Bu adamlar ne yapıyor şaşkın şaşkın ya. Atlayalım hocam hemen şuraya. Şu kili çekebilir miyim diye baktım da çekemedim abi. Geliyorum kanki, geliyorum. Al şu molly'yi tut sen bir ilk önce. Tamam hemen geliyorum, arkandayım. Hemen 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 atla şuradan baro. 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 Arkadan da geliyor. Ama şu bu baygını bir şöyle e, çekelim. altmış iki Dersimli.
Şunun canı yok. Soldaki.
Anla, anlıyorum kanka. Bu adam ya uf, canı birmiş abi, hemen şöyle yaptık. Arka, arkasına atladık.
Söyle bize.
Kanki selamünaleyküm dedik. Hiç canı bir gibi durmuyor ama neyse.
Canlı olarak Hakan.
Buradan geliyor. Var ya P doksanın son on mermisine güvendim ya, helal olsun bana. Harbiden helal olsun yani.
Bombanı ben sana parasını atayım diye.
Hacı dayı.
Yok. Ayşe buradayım. Şey yaz bir de. Ya.
Evdeler.
Abi de
Tamam kanka, en büyük siz. En büyük sizsiniz, geldik.
boya parasını da vereyim de.
En büyük sizsiniz kankim.
Boyasız geliyormuş.
Aa buz modda vurduğum takım bu. Buz.
Boya parasını da vereyim de.
Buz ekibi.
Öbür arkadaşlar da buralarda. Aynen. Para para para. Şunu vur kaçmadan.
Aa kaldırmaya gidiyor muhtemelen.
Kaldırmaya Vurursun.
Ya kanki o adam niye öyle önünü geçtik abi, ben onu anlamadım.
Var mıydı acaba? Onlarda da mı olması var? Aa şeyin üstünde, şeyin üstünde. Baro baro.
Aa yedi A V M.
Üstünde de var.
Öldü bu. Yukarıda var. Aynen.
İşte bir bomban var üzerinde.
Yukarıyı da bir temizleyebilirsek. Ya kanka şu tele çıkmayın ya.
Fişekle geliyor.
Yok ya, bomba falan ben direkt oynuyorum ya yukarıdakine.
Bomba vereyim mi? Bomba bomba. Bomba vereyim.
Alırım alırım muhtemelen ben bunu.
Tamam. Biri daha iniyor. Bunları bir görelim bana.
Aha arkadaşı indi orada. Onu da baydık. <laughs> Çok iyi oldu. Adam <laughs> arkadaşını sövüyor. <laughs> Geri zekalı diye. <laughs> Çok iyi ya.
İki gibi olursa zaten sarmayacağım, haberin olsun. Böyle tavada başlıyorlar ya.
Nerede bu adamlar ya? Oh, oh.
Anam bana bana bana.
Çok iyi. Ya kankim. Niye sürekli adamlar burada? Az önce çıktık buradan, döndük dolaştık. Ne ara geldiniz? Çok kalabalık, çok kalabalık. Bir saniye. Hayır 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 hayır. Çok iyi abi.
Canı bir arkadaş önünde. Evinde sıkıntı yok.
Ya yapma.
Ben iyi oldum. Ben kendimi alırım. O evin de canı bir.
Benim killerin hepsini çekti onlar. Hepsini.
Vurdun mu orayı?
Nerede bunlar?
Olsun olsun.
Evde. O hala iniyor. Burası neymiş böyle ya?
Arkadaş var ya.
Ne bereketli yermiş.
Bitirsin bunlar. Aynen vurdu.
<clears throat> Bak bu çaldı birisini.
Helal.
Çakal.
Oynayalım mı? İki kişi. İki kişi de orada var ha.
Şu.
Birini çalıyor.
<laughs> Oradan da ok çaldı kilimi.
Aa.
Ya kafayı yersin ya. üç dört kilim gitti resmen ya. O neydi kuz? Abi bu adamlar hakikaten nerede ya? İnsan gerçekten ha ya. Bu adam ne yapıyor abi? Ben anlamadım. Gel buraya.
Bitiremedi, bitiremedi.
Arabayı patlatacak, gel. Buraya gel abi, ben seni burada alayım.
Gel gel.
Rushlıyorlar herhalde. Beyler bir iki dakika durun, adam kaldırayım, ondan sonra rushlayın, olur mu? Bir iki dakika adam kaldırayım.
Sonra ekstra. Ama bana mesela şurada.
Ha gelin şimdi. Abi sol sende. Çok güzel abi, tertemiz, çok güzel.
Yatın aşağı güzel. İşinize yolunuza gücünüze bakın.
<clears throat>
Tam var bacım ne o?
Adam var evde. Aa altta da var.
Şimdi dışarıda da var. Bunun üstünden bir tosta geçersen sen onu vurursun.
Tamam aldım onu.
Tamam atıyor.
Aa kaçıyor abi bageli. Kaçıyor ya.
Bir de kaçıyor bana.
Aynen.
Birini aldım da.
Helalsin. Tamam ben o baygını çekeyim ya. Oyuncu değil bunlar ya. Aa geri geliyor. Çok iyi. Önde yatıyor.
Abi kafa karıştı. Gördüm adamı. Can bir.
Kanka bir istifini boz ya.
Salak. Tamam burada.
Hani bir boz ya, bir rahatını ya.
Ben M G alıyorum babayı.
Aa sağda var abi.
Hadi. Tek kalk gördüm. Biz tek kalksak da başlıyor. Biz tek kalksak da başlıyor.
Geriye kaldı üç.
Bunlar niye böyle yapıyor ki?
Ben de anlamadım ki.
Hanımızdan Mamut. Yani Mamutlu. Mamutlu bırakmamış oyunu. <laughs> Hala devam ediyor.
Bu sefer kaçamayacak ama.
Vurmuştur artık belki ya. Artık dur sıra. Aldım orada.
Kral in.
Vehicle is smoking.
Ya ben bu adam ben bu adam uyuz oldum ya. Tavalayacağım. Tavalayacağım. Uyuz ol.
Bana bak hele. <laughs> Var ya sen adamla tavallaşıyor mu ara ben?
<laughs>
Böyle başarısı böyle. Anam.
Aa. Kanka sen sabahtan beri biz seni arıyoruz. Sen vallahi hakikaten üstte pusuyormuş adam ya.
İyisin inşallah, öldün galiba ama. <laughs> Yatmayın yanında içinde olsun.
We are number one.
otuz bir kill. Ben bayılırım böyle otuz birli otuz birli kill'lere.
O, o, ne olduğunu ben istemiyorum.
Artı oğlum artıyı da otuz bir verdi sandım, ödüm koptu ya.
Güzel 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 güzel.
Hasarıma bakacağım. kırk dört bin altı yüz elli yedi. Güzel.
Bir baygın daha var abim burada. Altta bir kişi var. Benden altı. Allah aşkına istesem çıkamam Baran, bir bakar mısın ya? Şerefsiz istesem çıkamam bu ya. Ben istesem yapamam yani. İmkansız değil mi? A V M. Fark etmez oğlum.
Allah Allah. Kesin gidiyor. Ulan öyle kötü yer attı ki. Adam iniyor bara. Buraya bir tane adam indi. Tamam. Ya şuna dikkat et. Ya bir iki tane vurayım dedim. A V M mi vurdun sen ona? Hiç bende gözükmedi ha. Bu tarafta. Dur sana geliyor. Dur. Öbürü de onun ilerisinde. Çık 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 bakayım. Adamlar pusmayı bile yerini böyle bulmuşlar iyice ya. Hani kendilerini adapte etmişler olayı iyice. Hı. İlk seferde atlasalar gene vuracağız, gene vuracağız. Bunu baydım da bırak kaldırsın istersen. İşte bak hele bak bak üsttekine bak. Kafayı yersin. Ee, benimkinin kaldıracağı yok yani zaman. Araba bir şey geldi. Abim dinozor geldi. Şu araba, araba neyin sesi yok? Adam vuruyor kral ya. Nasıl? Buna bakmayın yani. Belki bari araba.
Bak. O balkondaki. Arabanın önündeki. Bomban var mı ki içeri? Mort'un ismini görünce sinirden sıktım. Bir sinir çöktü bana bir an. Bagi bagi bagi. Helalsin. Çok iyisin. Ne yaptın sen öyle? Lan bagi sesi şuradan geldi.
Watch out!
Direkt beni ezdi. Hiçbir şey anlamadım. Tutmuyorum diye. Sen beni golsüz mü sandın lan? Aha birisi vuruyor. E, tepeden tepeden tepeden. Tepe tarafından biri atıyor şuralardan bir yerden.
Watch out! Help!
Finishlemez. Finish.